Gezici diyor ki şehir, ne diyorsunuz?
Mesela şöyle 1400
Diyor ki bu kentsel dönüşüm zenginler için yapılıyor.
mesela Zekeriyaköy, mesela Çekmeköy'deki askeri alan, mesela 1453'ün olduğu alan, buralar hep mahkemelikti.
Ya fakirlere yapılması
Bunlar kentsel dönüşüm değil Murat Bey.
Ama oralar yeni rezerv alanları oluşturuldu.
Bunlar bak bu yanlış. Bakın bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi de ve bak müsaade edin.
Ve bunlar hukuki olarak karşı çıktı CHP. Şimdi baktığı zaman daire fiyatları 1 milyon dolar.
Bunlar kentsel dönüşüm değil.
nedir onlar?
Bunlar şunlar şu. Şimdi toki şu anda 1 milyon 170 bin sosyal konut yapmış. 1 milyon 170 bin sosyal konut yapmış. Binlerce okul yapmış.
Okulları İSPA yapıyordu ama.
Bir müsaade edin. Yok, okul yapmış.
Hayır, İPKB diye yaptı diye biliyorum okulları.
Ben bir anladım. Sadece yüklenici onlar. Binlerce.
Ama yüklenici ama parayı onlar vermiyor.
Ya müsaade bir anlatayım.
Bir mevzuyu anlatsın, ondan sonra tekrar.
Parayı Dünya Bankası veriyor ama.
Bir anlatayım.
Murat Bey
Hayır
Tamam.
bir bitirsin, bitirdiği anda tekrar sorun.
hayır öyle değil. Dünya Bankası bedava vermiyor. Bir bitireyim.
Ama not alın, bekleyin.
Tamam.
Bir bitireyim. toki milyonlarca milyonlarca konut yapmış mı? Yapmış. Hastane yapmış.
Evet.
Karakol yapmış.
3 milyon 20 yılda.
Askeri kışla yapmış. Peki bunun kaynağı nerede? toki şunu yapıyor. Emlak konut şunu yapıyor bakın. Gidiyor diyor ki sen burası TSK tahsisli bir alan. Burayı bana ver. TSK geliyor diyor ki burayı sana vereyim. Benim diyor şuradaki karakollarımı yap. Oradan toki kaynak üretiyor. Dünyanın değişik, Türkiye'nin değişik yerinde gidiyor karakolları yapıyor.
Bu kentsel dönüşüm değil.
Değil, bunlar kentsel dönüşüm değil.
Bu bakanlıkla o
O arası ticari bir ilişki. Mesela diyelim ki gidiyor bir hastaneye alıyor. Diyor ki Sağlık Bakanlığı, ya benim bu hastanemin artık burada karşılığı yoktur. Burada konut daha iyi gider. Al diyor sen bu hastanemi konut yap. Bana da bunun karşılığında şu hastaneyi yap. Bunda akılcı bir şey değil mi?
akıl.
Bu.
Şeyler
Peki şöyle bir birim mi kurulsa, Ahmet Bey şöyle bir şey var.
Bunlar kentsel dönüşüm değil.
İstanbul Proje Koordinasyon Birimi, yani diğer ifadeyle İPKB.
Evet.
Burası Asya Bank, Almanya Bankası, işte Dünya Bankası gibi kurumlardan fon alınıyor, kredi alınıyor ve yaklaşık bildiğim kadarıyla 2023'e kadar 2,5 milyon euroydu.
Güçlendirme.
Bunlarla ne yapılıyor? İşte okullar yenileniyor.
Yok. Söyleyeyim. Rakamı düzelt.
Peki bunun gibi bir birimi neden kurmuyor İBB?
Müsaade et. Rakamı düzelt. Rakamı düzelteyim. Rakam düzelteyim. 2.3 milyar euro.
Neden böyle bir birimi mecliste bir önerge verseniz, böyle bir birim kurulsa, bu kentsel dönüşüm buradan yürütülse.
2.3 verdik. Murat Bey, bunun önergesini de verdik. Bunun çalışmasını da yaptık. İstanbul'da Ahmet Bey kentsel deprem meselesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki açıdan ilgileniyor. Bir, kentsel dönüşüm düşmanlığı. İki, deprem sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir reklam aracı olarak görülüyor. PR alanı.
Ne demek yani reklam?
Evet, PR alanı olarak görülüyor.
Ne yapıyor mesela? Ne PR'ı yaptı? Ben görmedim.
Mesela çok önemli. Nasıl bir görmediniz?
Silivri depremi oldu. Mecliste toplandık. Biz de zannettik ki önemli bir şey yapacağız. Tarihi kararlar alacağız diye bekliyoruz. Dedi ki deprem seferberliği başlatıyorum dedi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ne zamandı o deprem?
2019. Deprem seferberliği. Bak tweet'e bakın. 2019. Deprem seferberliği başlatıyorum. Niye? O zaman iletişime ihtiyaç var. Bir şey demesi lazım. Oturdu 100 bin konut yapacağım dedi. Allah aşkına 100 bin konut yapacağım dedi. Her yıl 20 bin konut. Şu anda 4. yıldayız değil mi Ahmet Bey? 80 bin konutun bitmiş olması lazım. Duydunuz mu? Eğer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı 80 bin konut bitirmiş olsaydı var ya, dünyada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de Biden'ı bile getirirdi.
5000 civarında bitti diye biliyorum.
Biden'ı bile davet ederdi yani. Bakın deprem seferberliği.
Biden gelmezdi herhalde ya.
Kaç tane
Onu da söyleyeyim.
Gelir miydi Biden?
Bilemem. <laughs> 2019 deprem, bakın Ahmet Bey, şuraya bakın.
gelebilirdi?
2019 deprem seferberliği. Şimdi tekrar Elazığ depremi bir yer oldu. 2020 gene bir iletişime ihtiyaç var. Gene toplandı. Deprem seferberliği başlatıyorum. Aynı tweet. Şimdi burası oldu. Bu 6 Şubat'ta o büyük kriz. Gene toplandı. Deprem seferberliği başlatıyorum. Aynı tweetler.
Sayın Başkan bir
Bu biraz
Buyur. Bu açıdan PR diyorsunuz.
şey...
Anladım.
Sayın Başkan, Sarıyer'le ilgili bir not geldi. Lütfen bana Türkçe mealini de söylerseniz, yasayı çok bilmediğim için soruyorum. Sarıyer ve Boğaziçi öngörünüm bölgelerinin yapı kayıtlarını CHP Milletvekili Gökhan Zeybek tarafından iptal ettirilmişti ama Sarıyer'de hiçbir şekilde yapı yenilenemiyor ve çok fazla tapu sorunu var Boğaziçi öngörünüm bölgesinden diye.
Evet.
Şimdi mesela orada insanları ölüme mi terk edeceğiz?
Bakın orada da tabii şöyle söyleyeyim.
Nasıl tabii?
Tabii derken yani
Yani, aman diyeyim.
cümle yanlış anlaşıldı. Söylediğiniz ölüme mi terk edeceğiz cümlesine tabii demiyorum. Sorduğunuz soruya cevap vereyim tabii anlamında söylüyorum.
Anladım, anladım, anladım.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sarıyer'e gidiyor. 3 ay sonra tapularınızı vereceğim diyor. Bölgeye gidiyor. 3 ay sonra tapularınızı vereceğim diyor. Tabii bunu şimdi o kadar kolay ki seçimde çıkıyorsunuz. Siz binlerce insanın hayatı o hayatı oraya oturmuş ve sizden tapu bekliyor. Binlerce insan. 3 ay oluyor tapu yok, 4 ay oluyor tapu yok, 5 ay oluyor tapu yok, 6 ay oluyor tapu yok, 7 ay oluyor tapu yok, 1 sene oluyor tapu yok. Bir gün Büyükşehir Meclisi'ne bir dosya geldi. Geldi, oyun şu. Şimdi bir PR var, bir de oyun üzerine gitmeye çalışıyorlar. Oyun şu. Biz bu meclise AK Parti'nin kucağına bunu atalım. AK Parti'nin hani hukuk, temel prensipler bunlara dikkat ederler. Buna hayır derler. Bunun çünkü hukuken çözüm yoktur. Buna hayır derler. Biz de deriz ki bak biz meclise gönderdik, AK Parti hayır dedi.
Bu Boğaziçi Öngörünüm Bölgesi yenilenmesi gereken insan, anladım.
Söylüyorum ben, hikayesini anlatıyorum.
Tamam.
Bize geldi. Biz ilgili dernekleri, sakinlerin hepsini dinledik. Biz onlara dedik ki, bakın biz buna evet deriz. Ama bu Büyükşehir Belediyesi'nin geldiği şekliyle size tapuyu veremez. Ama istiyorsanız biz yine evet diyeceğiz. Ama bilin ki hukuken size bu tapuyu bunların bu şekilde verme ihtimalleri sıfır. Dediler ki verin, tamam. Onlar da şunu söylediler. Bizden şunu bekliyorlar. Yani hukuken bu işin verilemeyeceğini biliyorlar. Biz AK Parti'nin kucağına attık. AK Parti buna hayır der, biz de yırtarız. Biz de öyle mi? Gel kardeşim. Meclisten geçirdik. Ne zaman oldu? Bir yıl oldu. Hani tapu? Ya şimdi şöyle bir şey var. Bu işleri yapmak için ortaya bir niyet koymanız, irade koymanız gerekiyor.
Ya bu kadar siyaset üssü bu kadar mı siyaset içi bizim hayatımız?
Evet, bu kadar. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'un tarihinde olmadık kadar her şeyi siyasi argüman üzerine inşa ediyor. Maalesef.
Yani.
Ve önümüze, kucağımıza gelip AK Parti'nin kucağına atalım. AK Parti nasıl olsa buna böyle davranır. Bizim grubumuzun niteliği çok yüksek. Bir de biz çok çalışıyoruz. Şimdi bakın, ben bir yayına çıkmak için hazırladığım dokümanlar burada.
Peki bu Sarıyer'de 1584, Sarıyer'de söylediğimiz 1584 bir, onlardan biri o mu?
Onlardan biri. Evet, onlardan biri.
Şimdi bomba gibi bir soru var Sayın Başkan.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi diyor ki bir vatandaş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi AK Parti çoğunluğu, meclis çoğunluğu, AK Parti iktidarı öyle bir şey yapıyor ki muhalefetin yönettiği, CHP'nin yönettiği ilçelerde kentsel dönüşümde müteahhite fazla kat izni vermiyor, düşük tutuyor.
Hı hı.
Ama AK Parti'nin ilçelerinde fazladan kat veriyor, kat hakkı veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla AK Parti'nin yönettiği ilçelerde hızlıca bu iş yürüyor. Ama CHP'nin iktidar olduğu ilçelerde bu iş yürüyemiyor. Böyle bir soru gelmiş. Bence yanlış mı?
Yanlış. Tabii, tabii yanlış. Biz 39 ilçede kentsel dönüşümle ilgili müktesep hakların hepsini verdik.
O kat şeyi oluyor mu yani? O, mesela diyor ki Bakırköy'e az kat verilmiş diyor.
Şöyle, ben muhtemelen Bakırköy'den geldi.
Bakırköy diyor.
Heh.
Evet, Bakırköy diyor. Nedir konu?
Muhtemelen Bakırköy'den geldi.
Evet, Bakırköy diyor zaten.
Bakırköy, bak, müktesep haklar diye bir kavram var.
Evet.
Müktesep haklar ne demek?
Kazanılmış hak.
Kazanılmış haklar. Şimdi diyelim ki Ahmet Bey gitti Fatih'te 1995 yılında imarlı, ruhsatlı 5 katlı bina yaptı. 99'da deprem oldu. Fatih Belediyesi dedi ki burada artık 5 katlı bina uygun değil, 4 kata düşürdüm dedi. Plan, şehir planını yaptı, 4 kata düşürdü. 4 kata düşürdüğü zaman ne oldu? Şimdi bina eskidi. Yenileyecek. Adam 5 katlık binasını yıktığı zaman 4 kat yapmak zorunda.
Bir kat.
Kim yeniler?
Biz de İstanbul'da iskanlı ve ruhsatlı olup da müktesep hak elde etmiş bu binaların bütün plan haklarını verdik. İstisnasız hepsini verdik.
Bu iddia doğru değil o zaman.
Bu iddia yanlış. Bu iddia perspektif şu.
Niye Bakırköy'ü nereden bildiniz?
Bize dediler ki Bakırköy'ü dönüştürmek için herkese birer kat verin. Verilebilir mi?
Ha, yani toptan olarak herkese birer kat.
Toptan herkese birer kat verin.
Belediyenin talebi buydu.
Biz de dedik ki kardeşim toplu yapın dönüşüm, şu kadar parsel birleşmesinde şu kadar dönüşüm alın. İlave kat alın.
Bir dakika, yani bir çıkış önerisi de söylediniz.
Kat yüksekliği verdik.
Parselleri birleştirirseniz verebiliriz dediniz.
Abi parselleri birleştirin, kat yüksekliğini alın dedik.
Tamam. Tamam, o zaman vatandaşımız bu yanıtı almış olsun yani.
Bu ne demek?
<laughs>
Siz demin hak sahipleri tapularına kavuşuyor.
Tamam, bir tane Ahmet Bey, bir tane tapu alan olursa buraya getirip gösterin lütfen.
Yani Pınar ve Rumeli Hisarı mahallelerinde hak ama meclis kararını koymuş.
Evet, aynen. Bugün biz meclis kararı alalım biziz. Sonucu bekliyoruz. Sonucu intaç. Meclis kararı alan biziz.
Ama o sonucu çıkmayacak.
Sonuç çıkmayacak.
Peki.
Şimdi onu alıp PR'a dönüştürüyor.
Ya şimdi ben bir şey merak ediyorum. Çevre ve
Şimdi seçim yaklaşıyor ya. Onu PR'a dönüştürüyor.
ben bilmiyorum. Ben bir vatandaşımız göndermiş, diyor ki kavuşturuyor kardeşim adam işte bak diyor, yazmış diyor.
Tabii bugün hatta grupta da gündeme geldi.
Bence çok
Peki şimdi bir çevre ve şey
Peki Avcılar Belediye Başkanı'nın yaptığı kentsel dönüşüm var. Takip ediyor musunuz?
Avcılar Belediye Başkanı'nın yaptığı hiçbir kentsel dönüşüm yoktur.
Turan Hançerli Bey'in yaptığı ama Avcılar modeli diye geçiyor artık Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde de.
Avcılar Belediyesi'nin ya başka Cumhuriyet
800 mesela 99 depreminden sonra riskli binaları şimdi temizlediler.
kim temizliyor?
Mesela 825 tanesi yıkıldı, yeni yapılmış.
Bir de kim temizliyor? Kim temizliyor? Kim temizliyor?
Belediye olarak yapıyor.
Ne alakası var ya?
Siz yapabiliyorsunuz, onlar yapamıyor mu diyorsunuz?
Ya Murat Bey kim temizliyor biliyor musunuz? 6306 sayılı yasaya göre. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne gittiği yasaya göre yapılıyor. Kirasını Çevre Bakanlığı ödüyor. Kirasını kim veriyor?
Faizsiz para veriyorlar mesela orada. Onu devlet veriyor, tamam biliyorum.
Bakanlık veriyor. Bakanlık veriyor.
Ama birlikte yapıyor.
Değil efendim.
Sizin de ama Esenler'de mesela toki ile beraber yaptınız.
O ayrı.
O da farklı bir metot uyguluyor.
Biz belediye projesi olarak, belediye ile ortak bakanlık olarak proje yapıyoruz.
Ama düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de bir muhalefette yer alan bir ilçe belediye doğrudan iktidarla beraber böyle bir proje yapamaz.
Şahıslar
Ve elinden geldiği kadar yapabiliyor.
yapar niye?
Ya
Hiç biz bakın o konuda Çevre Şehircilik Bakanı,
var mıdır örnek?
örnek var mı CHP
Mesela Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Bey de mesela,
bakanlık hazır. Bakanlık her zaman hazır.
Hazır mı?
ama
Her zaman hazır.
Peki bir şöyle bir şey
Odunpazarı Belediye Başkanı da bekliyor mesela Kazım Bey.
Bakanlık her zaman hazır.
Avcılar Belediye Başkanı Turan Hançerli oturma eylemleri yaptı. Binlerce binayı yeniledi. Yenilenen binalarda insanlar oturmaya başladı. Bunlar ne demek?
Bunlar tamamıyla reklam ve iletişim olarak gönderilmiş şeyler. Ben buradan soruyorum. Avcılar Belediyesi'nin ürettiği bir dönüşüm modeliyle dönüşmüş belediyenin üstlendiği bir tane proje var mı?
Bina yenilemesi vardır belki.
Binayı bakanlık yeniliyor zaten. Yani siz gidiyorsunuz, siz...
Müteahhit de kendi yeniliyor.
Ne efendim?
Müteahhit de kendi de yenileyebiliyor.
Bir
Evet, müteahhit de kendisi
Bu
mesaj var.
yeniliyor.
Avcılar'da kentsel dönüşüm bekliyoruz mesajı var.
80...
Avcılar en ihtiyaç olan bir yer ve onun için
Mesaj
Tabii çok ağaç.
yıllardır çözülememiş avcıların plan sorunu biz çözdük.
Peki
sizden yardım istiyorlar. <laughs>
Avcılar Belediye Başkanımız Turan Hançerli, ben çok beğenirim kendisini.
Evet.
Gitsin o zaman toki ile, bakanlıkla işbirliği yaparak bir an önce yarın yapsın kentsel dönüşüm.
Buyursun yapsın.
Esenler nasıl yapıyorsa o da yapsın.
Hı hı.
Yani burada eğer Çevre ve Şehircilik Bakanlığı hayır seninle yapmam, sen CHP'lisin, ben AK Partili belediye ile yaparım diyorsa ha o zaman bağırmaya, itiraz etmeye hakkı var.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ahmet Bey çok basit bir şey. Şu anda avcılarda yıkılan binaların kirasını kim ödüyor? Çevre Şehircilik Bakanlığı ödüyor ya. Avcılar halkına buradan sesleniyorum. Avcılarda yıkmış olduğunuz binaların bütün kirasını Çevre Şehircilik Bakanlığı ödüyor.
Zaten o bakanlığın, bunu niye söylüyorsunuz?
Kiracıların taşınmasını, parasını
Zaten bakanlığın ödemesi gerekmiyor mu?
bakanlık ödüyor. Bunu belediye gizliyor çünkü. Biz ödüyoruz gibi lansman yapıyor.
Ha.
İnsanların hesabına bakanlık yatırmıyor mu? Belediyeye mi veriyor bakan?
Yok, belediyeden geçiyor.
Ha, belediyeden geçiyor.
Belediyeye bakın. Belediyeye bakanlık gönderiyor. Bakanlığın parası gönderdiği parayı Avcılar Belediyesi hesabından geçiyor.
Ya ben şunun derdindeyim. Avcılar Belediye Başkanı, hayır, ve Avcılar Belediye Başkanı gelse bakanlığa ya da TOKİ'ye neyse işte Esenler'le yaptınız, benimle de yapın, hadi beraber yapalım dese.
Ya Ahmet Bey, biz sizinle aynı dertteyiz. Sayın Bakanımızın o konudaki tutumu, kapıları sonuna kadar açık.
Tamam, göreceğiz.
Ya bakın, bakın.
O zaman başvursunlar yani.
Ya Ahmet Bey biz
Ne sakıncası olur Murat Bey ya? Yani bunun bir sakıncası olur mu?
Bir arkadaşım mesaj atmış.
şöyle,
Bakanlıkla beraber istişare etti, yasa çıkardılar diyor.
yok yasa çıkmadı.
Hatta bu modeli önermiş diye.
Ya yok öyle bir şey Murat Bey ya, ben işin içindeyim.
Bir
Ne yasası? Yasa meclisten geçer ya.
kent konseyi, adalardan kent konseyi başkanı arkadaş atmış.
Bu 6306 sayılı yasa çıkarken biz belediyelerle ortak hazırladık. CHP'li belediyelerle mecliste hayır dediler ya.
Evet.
Peki şuraya gelmek istiyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum 1,5 milyon bağımsız bölüm mü diyorsunuz?
Bağımsız bölüm.
1,5 milyon bağımsız, İstanbul'da 1,5 milyon bağımsız bölüm, yarısı işte Avrupa yakası, yarısı Anadolu yakasına taşınacak dedi. Bu ne demek?
Şimdi Sayın Bakanımız zaten sizin yayınınızda da söyledi. İstanbul'da o 1,5 milyon riskli görülen yapı stoğu var. Şimdi bu yapı stoğunun bir işte ortalama öyle oluyor.
1,5 milyon mu bu?
1.2, 2 olsa aşağı yukarı aynı öyle oluyor.
Evet, sizin rakamlarla da 3 aşağı 5 yukarı aynı.
Şimdi bu yapı stoğunda bir takım tasnifler var. Bir takım yapılar var ki siz bu yapıları dönüştüremezsiniz. Transfer etmek zorundasınız. Fotobloğumu alayım, oradan anlatayım size.
İşte Kanal İstanbul bu açıdan çok anlamlı bir proje.
Bu nedir?
Söyleyeceğim. İstanbul'da bakın şurada 29.000 2965 hektar bir alan var. Bu hektar alan planlarda donatı alanı. Park, bahçe, yol, okul ama üzerinde yaklaşık olarak söylüyorum 32.152 bina, yaklaşık 70.000 bağımsız bölüm var. Bakın 2965 hektarlık bir alan var ve üzerinde 70.000 bağımsız bölüm var. Ne demek bu? Bu şu demek. Aslında bir deprem söz konusu olduğunda en büyük riski taşıyan yapı stoğu bunlar. Niye? Şimdi normal yeriniz imarlıysa yıkar yaparsınız. Bunların bunu yıkıp yapma şansları yoktur. Bunun mutlaka transfer edilmesi gerekir. Mutlaka rezerv alana taşınması gerekir. Ne kadar? Şu andaki ilk tespit 70 bin konut.
70 bin konut.
Evet.
Peki şu bir harita vardı.
70 bin konut.
Gösterebilir misin? Evet.
O bu şeyi büyük oranda karşılıyor galiba zaten, değil mi? İlk etapta ihtiyaç.
Şimdi